Herkese good morning arkadaşlarım. Şu sesi kısalım birazcık. Herkese günaydın. Herkese fresh bir good morning. Ay ne güzel duruyor değil mi kız? Arkada. Neyse şöyle yapalım bir dakika. Bugün salı günlerden ve yoğun bir şekilde günde 2 video yüklemeye çalışıyorum kızlar. Öncelikle bunun için bana bir alkış lütfen. Ve bir beğeni. Çünkü hem diğer kanala hem de bu kanala kendime challenge biçtim. Her gün video yapacağım. Ve de diğer kanalda her gün benimle birlikte 30 gün içinde yani kilo verme challenge yapıyorum, farkındasınız. Oraya da hemen yani kilo vermek isteyenler sadece oraya abone olsun. Sadece desteklemek için değil. Çünkü bu sefer abone sayısı yüksek olunca, izleyenler az olunca kötü oluyor. Öyle yapmayın. Gerçekten benimle bu challenge'a varsanız diğer kanala abone olun. Bugün kocam da evde. Selam kocam.
Bu benim mi?
O benim. Kocam bugün mutsuz. Şimdi kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Kahvaltı yapalım. Ev...
Seninki niye öyle köpüklü, benimki köpüksüz?
Bilmiyorum. Ev en doğalından dağınık. <laughs> Ama size güzel bir haberim var. Farkındayım. Videolar içinde çocukların sesi geldiğinde gerçekten çok büyük bir curcuna gibi geliyor. Ama çocuklar artık yukarıda. Bizim çocuklar büyümüş de artık odalarından çıkmaz olmuş arkadaşlar. Sabahtan beri yukarıdalar. Serhat yukarıda çocukların televizyonunu kurdu. O yüzden oradalar yani, keyifleri gayet yerinde. Bugün biraz ev işleri yapacağız. Serhat burayı bitirecek, şurayı bitirecek, şu ekstra parçayı sökecek, bir şeyler yapacak. Onu kendi haline bırakıyoruz. Benim görevim sadece şimdi bir kahvaltı masası hazırlamak. Eşimi ve çocukları doyurmak. Ondan sonra ortalığı toparlamak ve gördüğünüz şu oyuncakları yukarı odaya, Devran'ın, Derin'in odasına ayarlamak. Her bir parçadan birer oyuncak koyacağım. Diğerlerini kaldıracağım. Ondan sonra yani ilerideki planım, çocuklar salonda artık oyuncak görmek istemiyorum. Böyle yani. Şimdi hadi bir kahvaltı masası hazırlayalım. Makine boşaltacağım, çamaşır yıkayacağım. Yani bir ton işim var. Öyle kızlar. Ben bir kahvemi yaptım, içiyorum. Ve ilk önce şurayı mı boşaltsam, kahvaltımı hazırlasam bilemedim. İlk önce makineyi boşaltayım, aynı zamanda kahvaltıyı hazırlayayım ki diğer kapkacakları makineye doldurayım. Sorry kızlar, yani kendime gelene kadar eminim saat öğlen olacak ama doğal video çekiyorum kızlar. Böyle doğal videoları sevmiyorsanız ben ne yapayım yani? Ben şimdi giyinip süslensem, ortalığı mahv götürse o zaman hiçbir işin içinden tutamayacağım. İlk önce ev, sonra ben. Hadi bakalım. Çünkü şimdi hazırlanıp giyinsem aman kolum ıslandı, aman makyajım bozuldu.
Çayımı kahvem nerede? Dilan bana La Roche Posay iki tane ürün verdi arkadaşlar. Geçen Dilan biliyorsunuz medicine okuyor ve şey vardı, böyle bir seminer gibi bir şey mi ne vardı? Bütün bu dermatologların da bulunduğu ve orada da böyle sample'lar dağıtılmış. Dilan da sağ olsun her birinden biraz almış. Bunun ne olduğunu inanın bilmiyorum. Corrective Unclogging Care. Anti-Marks. Şöyle bir şey. Bunu daha önce kullanan varsa bilgisini yazabilir. Böyle ortalıkları toparlayayım. Ondan sonra görüşürüz.
Cut it like that. This thing might not be in line with it. These chunks might look stupid. Yeah.
I think. Levi, sit down like me. Mama, can you Give me water because I haven't had water for the whole day.
Arya, sit down.
He has two bagels.
Çocukların karnı doydu. Komşu çocukları yukarıda, ben de mutfağı toparladım. Şimdi buraya geçeceğim. Serhat orayı yapana kadar. Şöyle bir şey yaptık çünkü daha mantıklısı olmuyordu kızlar. Alan çok saçma sapan bir alan. Yani başka türlüsü hiçbir şekilde olmadı. Şöyle yapıyor. Ben de buraları toparlayayım. Sonra hazırlanalım. Kendime en acilinden bir espresso yapacağım. Bugün rahat giyindim kızlar. Saçıma da bakım yaptım. Akşam yıkanmak üzere hazır olsun. Hemen bir espresso yapacağım. Arkada müzik açtılar. Video çekemiyorum.
Get it?
Arkadaşlar, çocuklar müziği kapattı. Kahvemi alayım. Şimdi abur cubur pek almadığım için eve, yani bu sefer almadığım için <laughs> normalde alıyorum, yanlış söyledim. Bu alışverişe hiç acı abur cubur almadık. Hem çocuklar yemesin hem de biz de yemeyelim diye. O yüzden hemencecik bir meyve tabağı hazırlayacağım. Zaten abur cubur olmadığı zaman meyveler çok çabuk tüketiliyor. Elmalarımı yıkayayım, abur cubur hazırlayayım. Şöyle 2 dakika bir sohbet edelim. Bugün kettle'ımı ve tost makinemi temizlemek istiyorum. Bayağı bir kireçlendi. Fakat evde sirke yok. Sirke, limon ve karbonat kelimeyi arıyordum. Serhat geldikten sonra onu alacağım. Serhat da işine bir ara verdi. Çünkü aynı panel parçasından bir tane eksik. Onu almaya gitti.
But I love it. I like Elsa and Tim.
Aynı zamanda da şeye gitti. Chiropractor, hani bu bel çıtlatma var ya.
And Tim. No!
Biz de gitmiştik.
Anya. Anya and Elsa.
Oo, şu elmaya bak nasıl olmuş.
Anna and Elsa.
Oraya gitti.
Oh my god!
Çocuklar burada, benim komşum herhalde evi temizliyor. Çünkü kızı dedi ki annem de senin gibi evi temizliyor diye. Buraya attı çocukları. Bir şey değil, rahat rahat oynasınlar. Benimkilerin de canı sıkılmasın da önemli değil. Hemen şunlara bir meyve hazırlayayım. Çocukların hepsi yesin. Ondan sonra dediğim gibi yemek planımız bugün balık yapacağım. O yüzden çok basit bir yemek. Hemen olur. Çok mutfakta uğraş gerektiren bir şey değil. Başka ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Aklımdan kaçtı. Ha, çamaşır. Çamaşır atacaktım makineye ama atmak istemiyorum şimdi. Çünkü her taraf toz oldu. Serhat onu içeride yaptığı için toz oluyor. Mecbur içeride yapmak zorunda. Çünkü tahtaların bazen parçasını takıyor. Ondan sonra kesmek durumunda kalıyor. Derin bir mutfak temizliği sizinle birlikte yapacağız. Ama bu hafta mı olur, çocuklar okula başladıktan sonra mı olur bilmiyorum. Böyle bir dolapların full içine dışına her tarafına girmek istiyorum arkadaşlarım.
İyi olur. Bazen ara ara tek tek dolapların içini yapıyorum kurcalamışken. Ama şöyle hepsini birden böyle girelim diyorum. Bazılarının yerlerini değiştireceğim falan filan. Bakalım. Serhat da çatıya girmek istiyor. İnanır mısınız? Çatıda zaten biz bu evi alırken hiç fark etmedik. Çatıda eski sahibinin bir ton eşyası var. Yani böyle kullanılmamış sandalyeler, masalar, yani çöp bırakmış. Size öyle söyleyeyim. O çöpleri dışarı taşımak bayağı bir güç kuvvet istiyor. Serhat nasıl böyle bir adım,
Beat that.
yani nasıl böyle bir şeye cesaret etti diyeyim. <laughs> Çünkü çatı yani bizim eşyamızdan çok onların eşyası dolu.
You can't even do anything here. Practiced a lot.
Meyve tabağımız da çocuklar için hazır. Elma ve muz.
Go, Ruby.
Mandalina yemek istemiyorlarmış.
That means she was
Onlar güzel güzel oturuyor şurada. Hadi. Harmony, are you still sucking your thumb?
Yes, Harmony.
Ha. Hadi.
What if I fail?
Biz de Serhat'ı bekleyelim. Ne yapalım kahve eşliğinde. Cheese.
Oops, I didn't land on.
What you can make for me, babe, is oat milk with Weetabix.
Hmm?
Guys, stop cutting.
<clears throat> Oat milk with Weetabix.
I want a candy one too. I will take the dots.
That's it.
It's one of my favorite candies, so let me see.
That's easy, babe. Just 2 Weetabix and milk.
And a bit of banana and any other fruit that you have.
This one's even more pink.
I just bought some new things on the
Babe, that's very easy to make. If you're gonna eat it, şimdi hemen yapıyorum. Ha?
Yap işte babe.
Şu an yiyecek mi hemen?
Yeah.
Tamam. Serhat'ın canı Weetabix istemiş kızlar. Ben dedim sana güzel bir böyle meyve tabağı gibi bir şey yapayım dedim. İstemedi. Bu Weetabix. 2 tane yaparım. Eskiden bunu derin bebekken ne kadar çok alıyordum. Diğer çocuklar pek yemedi bunu. Çünkü Derin de pek iştahlı yemiyordu. Bebekken kandırıp verebiliyordum bunu. Bu resmen böyle saman gibi bir şey yani. Bu ne ki? Wheat.
Why did you have to put your cookies in there?
Şöyle göstereyim hemen size. Sütle karıştırılıp yiyor. Bilen bilir. Şu büyük tabağı hazırlayacağım. Bunda daha iyi olur. Böyle. Çünkü çok böyle bir şey yani.
Should I get the heart?
Şöyle kızlar.
Maybe just the plain teal one?
Bir şey. Birazcık süt, biraz da muz istiyor üstüne.
Or yellow?
Arya da bugün çok tembel bir modda. Arkadaşı burada odasında oynuyor. Arya aşağıda televizyon izliyor. Pek oynamak istemiyor. Şöyle birazcık da süt.
Well, you have to deal with it now. That is true, I made a mistake.
Do you want lots of milk or just a little bit?
At least I still have lip gloss. Let's continue shopping. All right, girls, probably stop now, right?
Üf, babe, biraz da peanut butter koyayım mı üstüne?
Oh, Elsia, look, these pants definitely weren't here last time.
Çok güzel olmuş. Dur. Gel baby.
Ooh, I think I want one of these to put on my desk. Girl, positive thoughts, can't touch this, always on point.
Dedim ya hemencecik olur zaten istedim.
I want to grow a plant. Huh? Anya, guess what? I found something out. It's ready to watch this.
Serhat diyor biraz daha abartsana. Elimi kolumu bağladı. Hiçbir şey yapamıyorum evin içerisinde. Camım, oradaki kapıyı açtım. Çünkü toprak, toz, toprak yani. Makineyi açtım aynı zamanda ki bir yandan da çeksin. O da olmuyor kızlar. Yine her tarafa dağılıyor. Pes ettim. Orası bitsin de ondan sonra yaparız. Ne yemek yapabiliyorum ne bir şey şimdi. O yüzden çocukları da yukarı gönderdim solumasın diye onu. Hastaydım, daha da hasta olacağım. Benim halim bu evin içerisinde. Dışarısı nasıl bir rüzgar. Hemen çıktım kızlar. Hem küçük bir market, bulgur almam gerekiyor. Hem de mizginlere uğrayacağım. Çünkü derine PlayStation'ın kumandaları lazım. Ay buradan geçemeyeceğim. Pişman değilim seni ormandan beni.
Dur demeden de bence de zor, bence de zor, bence de zor. Çok.
Ay nasıl rüzgar var. Uçacağım zannettim de o kadar hafif değilim. Terlikle anca ben dışarı çıkardım. Tık tık tık. Selam babylerim. Aşkım.
Okay.
Sen bu havada nasıl geldin?
Mecbur. Rüzgar.
And Levi.
They're at home.
Aşkım onlar evde. Hello.
You're gonna have to go with them.
Hala bunlar sana ne yapıyor ha?
Ezgi yedin mi? Did you eat?
Aa, bizim evde de aynı tür yemek olacak ben eve gittiğimde.
Mm.
Siz erken yiyorsunuz.
I'm ill.
Ha.
I'm hungry.
Aşkım.
Kızıma yapayım. Ay sonunda bitti.
Awesome, so it might be under here.
Çok güzel oldu kızlar. Bakın.
Aw.
Şimdi bu tarafı da oldu.
This one says great job.
Böyle kötü görünmüyor.
Maybe it's in here.
O taraf, burası da komple kapandı.
Let's check. Aw, guess not. Come on, let's keep looking.
Buraya da böyle bir şey yaptı Serhat. Üst kapansın diye.
I think I smell them. They must be here.
Şimdi temizlenecek.
Oh, really?
Ama ben hemen yemeği yaptım.
Oh, come on.
Burası böyle oldu.
Oh, blowcomb over here.
Çok güzel oldu kızlar. Uzaktan nasıl çekeceğim?
Wait, Elsia? Yeah?
<laughs>
What's this thing sticking to my legs?
Şöyle.
Oh, this big plant.
Şu kutuları da aldım.
Oh, Anya wants this plant to get me.
Sonradan yapacağım. Direkt gelir gelmez çok acıktım.
It will never come.
Hemen tavukları kestim.
Snake
Koydum, bunlar oluyor. Et sote yapacağım. Tavuk sote. Bulgurum da burada.
plant. Oh, yeah, cool. Let's go. Can't wait for tomorrow. I'm gonna go up there. Wait, it's me, it's me, it's me. All right, we'll get in there.
Serhat bitirdi. Ben de malzemelerimi yıkıyorum et sote için. Şöyle iki tane de sarımsak kullanacağım.
Good night, everyone.
Malum benim halamlar o kadar çok sarımsak kullanıyor ki yemeklerde.
Okay, girls, this last is for you. <laughs> Yay!
Bayağı da lezzetli oluyor.
I'll sleep over here with Anya.
Ben de soğan sarımsak kullanırken korkarak kullanıyorum açıkçası.
Who's next? Me, me. Me too.
Çünkü çok yoğun olmasın diye tadı.
Oh.
Ama bu sefer böyle iki büyük soğan, sarımsak, iki tane soğan, kırmızı kapya biber, yeşil kapya biber kullanacağım et sotem için.
Wait, there are supposed to be 4 people. Wait, where's Anya? I know it's bedtime, but I still want to eat. And besides, what if I can't sleep tonight?
Yarım konservede domates konservesi kullanacağım.
I'm not here with Anya.
Hemencecik işimize koyulalım.
Anya, because mommy isn't here to tell me goodnight, and it's a lonely place.
Evet, suyunu çekmiş mi? Yok, biraz daha böyle suyunu haşlansın.
Well, don't worry, because we have each other, and tomorrow it's going to be so much fun.
Ondan sonra kapağını kaldırırım ki suyunu iyice çeksin.
So don't worry, just go to sleep.
Şöyle. Evet, başlıyoruz.
Yeah, I guess you're right. Everyone's sleeping?
Oo, yeni bölüm başlamış bile. Ve harikalar yaratmışsın. Güzel olmuş öyle. Değil mi? Bakayım oturayım yanında. Şöyle salonumda oturur gibi. Güzel oldu. Güzel görünüyor. Evet, güzel görünüyor. Neyse, yemeğe devam.
Gözüm.
Hey. Abba, we have a friend and we got monkey. Is that okay?
That has to be.
Evet arkadaşlar, yıkadım. Yani şuradaki su değdiği için burası tertemiz oldu. Ama şurada biraz bir şey mi kalmış? Tırnakla çıkar mı? Yani şuralar falan tertemiz oldu. Ama yani bu mudur? Bence oldu. Kızlar en azından parladı. Şıkır şıkır oldu diyebilirim. Gördüğünüz gibi. Şurası da pırıl pırıl oldu. Yes, tick. Bulaşıklar da yıkandığına göre artık iyi geceler diyebiliriz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz. Bay bay.